Bİ Haber kanalından herkese merhaba. Ülkenin kuzeydoğusunda alışveriş merkezlerini daha erken saatlerde kapatmak zorunda kalırken bazı dükkanlar mum ışığında çalışmaya devam etti. Analistler Çin'deki kömür arzındaki darboğaz ve sıkıştırılan emisyon standartlarının yol açtığı elektrik krizinin çeşitli bölgelerdeki sektörlerde üretime zarar verdiğini ve ülkenin ekonomik büyüme görünümünü etkilediğini belirtti. Devlet medyasının haberine göre Çin'in kuzeydoğu kesimindeki birçok bölgede geçen haftadan bu yana yoğun elektrik tüketimi olan saatlerde kesintiler başlatıldı. Ülkenin en büyük elektrik şebekesi işletmecisi bugünkü açıklamasında temel güç tedarikini sağlama ve elektrik kesintilerini önlemek için çalışma taahhütünde bulundu. Çin, iklim hedeflerine ulaşmak için iki bin yirmi birde enerji yoğunluğunu yaklaşık yüzde üç oranında azaltma taahhütünde bulunmuştu. Yetkililer yılın ilk yarısında otuz anakara bölgesinden sadece onunun enerji hedeflerine ulaşmasının ardından son aylarda emisyon kısıtlamalarının uygulanmasını hızlandırmıştı. Elektrik kesintilerinin etkileri bazı analistlerin iki bin yirmi bir büyüme tahminlerini düşürmelerine neden oldu. Nomura, üçüncü ve dördüncü çeyrek gayri safi yurt dışı hasıla büyüme tahminlerinin yüzde beş nokta birden yüzde dört nokta yediye ve yüzde dört nokta dörtten yüzde üçe kadar düşürürken tüm yıl için tahminlerinin ise yüzde sekiz nokta ikiden yüzde yedi nokta yediye indirdi. Morgan Stanley analistleri üretim kesintilerinin uzaması halinde dördüncü çeyrekte büyümesinin bir puan düşüş görülebileceğini belirtti. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri desteklemeyi unutmayınız.